Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on iki yılında yazmış olduğum Kürtajı Savunanlar ve Empati Yoksunluğu başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Daha önce de kürtaj konusunda değişik yazılarımızda değerlendirmiş ve görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. Ancak bugünlerde kürtaj konusu tekrar gündeme geldiği ve sıkça tartışıldığı için görüşlerimizi yeniden paylaşmamız elzem olmuştur. Öncelikle şunu ifade edelim ki kürtaj kesinlikle bir doğum kontrol yöntemi değildir ve asla olamaz. Kürtaj doğum, kürtajı doğum kontrol yöntemi olarak gören ve kürtaj yaptıranlar alenen cinayet işlemişlerdir. Zira dokuz ay on gün sonra bir insan olarak dünyaya geleceği, gözlerini dünyaya insan olarak açacağı, neredeyse kesin bir canlının insan yani bir insanın yaşamına son vermeye hiçbir kimsenin hakkı ve yetkisi yoktur. Çünkü embriyonun, ceninin yaşam haklarını hiçe sayarak kürtaja başvurmak, insan hayatının, insan hayatının, insanın hayat hakkının apaçık ihlalidir. İşte bu nedenle kürtaj cinayettir. Bu itibarla tekrar ifade edelim ki yaşam hakkı en temel ve dokunulmaz bir hak olup haksız yere hiçbir şekilde başkası tarafından anne ve baba dahi olsa sonlandırılamaz. Zira ayet-i kerime açıktır. Kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse o sanki bütün insanları öldürmüştür, öldürmüş gibidir. Her kim de birini hayatını kurtararak yaşatırsa sanki o bütün insanları yaşatmış gibidir. Doğduktan sonra bir çocuğu öldürmek nasıl cinayet ise doğmadan önce de daha anne karnındayken bir ceninin yaşamına son vermek aynı şekilde cinayettir. Çünkü ayette de belirtildiği üzere anne karnındaki o cenin kimseyi öldürmemiş ve yeryüzüne bozgunculuk da çıkarmamıştır. Onun hiçbir suçu ve günahı yoktur. Onun korunmaya ve kollanmaya ihtiyacı vardır. Zira o savunmasız bir haldedir. Öte yandan Yüce Allah'ın verdiği canı ancak Yüce Allah'ın alacağını iddia eden ama bu sözüne samimi olmayan kimselere de dikkat etmek gerekir. Kanaatimizce böyle söylediği halde tam tersini yapan, kürtajı savunan ve anne karnındaki savunmasız yavruyu katletmeyi tavsiye eden bir zihniyet, gerçekleri gözünü ve kulağını kapatan ve hakikati bir türlü kabul etmek istemeyen bir zihniyettir. Sperm ve yumurtanın birleşmesinden önce meşru her türlü doğum kontrol yöntemini kullanmayanların daha sonra kalkıp oluşmuş bir cenini katletmesi resmen cinayettir. Zira anne karnında yaşam başladığı o anda hayat hakkı başlar ve o canlı asla mazeretsiz olarak yok edilemez. Nitekim bu konuda Kur'an'da müminler uyarılar vardır ve müminlerin haksız yere bir cana kıyamayacakları açıktır. Dolayısıyla meşru yöntemlerle doğum kontrolü caizdir ama kürtaj kesinlikle haramdır. Ortada hiçbir geçerli mazeret yokken kürtaj yaptırmak cinayettir. Nitekim ünlü İslam alimi Gazali, İmam Gazali, tıpkı bizim ifade ettiğimiz gibi anne rahminde cinsel birleşme anından itibaren hasıl olan şeyin yani cenini insan varlığının bir aşaması olarak kabul etmiş ve bunu imha etmeyi bir cinayet olarak görmüş ve öyle nitelendirmiştir. Aynı şekilde günümüz İslam alimlerinden Profesör Doktor Hayrettin Karaman da konuyla ilgili hem geçmişte hem de günümüzde yapılacak içtihatlara bakarak ulaşılan son bilimsel verilere de dayanarak bir değerlendirme yapmış ve kanaatini ortaya koymuştur. Karaman'a göre günümüzde Hanefi mezhebi adına yüz yirmi günden önce çocuk aldırmanın caiz olduğunu söyleyen kimseler ve böyle fetva verenler cinayete iştirak suçu işlemişlerdir.
Yani yüz yirmi günden önce ruhu üfürülmedi, çocuk aldırılabilir diyenler İslam'ı zerre kadar bilmeyenlerdir. Hayrettin Karaman hocamız öyle söylüyor, İmam Gazali öyle söylüyor. Ben de o görüşteyim. Ayrıca Hayrettin Karaman, İslam hukukuna göre çocuğun medeni haklardan istifade etme ehliyetinin daha anne karnında iken başladığını ifade etmektedir ki biz de yıllardır bu görüşü savunuyoruz. Dolayısıyla anne karnında minicik elleri, ayakları ve organları birer birer parçalanan o ceninin yerine kendini koyamayan, empati yapamayan, duygudaşlığı hiçe sayan ve o canlının yok edilme hakkını savunanlar şeytanın adımlarını takip eden şeytanlaşmış insanlardır. Zira böyle bir kürtaj videosunu seyretmeye insan olanın vicdanı dayanmaz. Ama vicdanını bozmuş, fıtratına yabancılaşmış, sadece zevki ve hazı önceleyen tipler, hedonist tipler böyle bir cinayeti savunabilirler. Empati yoksunu böylelerinin konuyu bir de bu, de, bu açıdan değerlendirmelerinde kendileri açısından yarar vardır. Çünkü katil oluyorlar, haberleri yok. Öte yandan özürlü doğacak diye bir cenin yaşam hakkının elinden alınması da aynı şekilde cinayettir. Zira onun da yaşam hakkı vardır ve hiçbir kimsenin onun yaşam hakkını elinden almaya ve sonlandırmaya yetkisi yoktur. Kanaatimce anne babanın da böyle bir yaşam, böyle bir hakkı ve yetkisi yoktur. Böyle bir çocuğun doğmasını engellemek cinayettir. Eğer anne ve baba o çocuğa bakamayacak ve yetiştiremeyecekler ise doğum gerçekleştikten sonra devlet kurumları bu görevi üstlenir. Çocuğu onların elinden alır ve en güzel şekilde yetişmesini sağlar. Çünkü engelli de olsa o insanın yaşam hakkı vardır. İşin kolayına kaçarak böyle bir tavır takınmak, ilahi kadere rıza göstermemek ve engelli doğacak diye o ceninin yok edilmesini istemek kesinlikle doğru değildir. Neyin kendisi için hayırlı olacağını bilmeyen bir insanın tamamen pozitivist, maddeci ve materyalist bir mantıkla, bir bakış açısıyla meseleye yaklaşması son derece yanlıştır. Benzer şekilde tecavüze uğrayarak hamile kalan kadınların kürtaj olup olup kürtaj olup olma, olup olmama haklarının olmadığı hususu üzerine de düşünülmesi gerekir. Bize göre o kadınlar ancak doğumlarını gerçekleştirdikten sonra o çocuğu isteyip istememe hakkına sahiptirler. Tekrar ifade edelim ki daha anne karnındayken hiçbir suçu ve günahı olmayan bir ceninin kürtajla yok edilmesini e, savunmak, tecavüze uğrayan kadınlara da böyle bir hak verilemez. Elbette beden onlarındır ama taşıdıkları can artık onlara ait değildir. O can sadece onlara bir emanettir. O emanet üzerinde her türlü tasarruf hakkı artık onlara verilmemiştir. Bu itibarla o emaneti hiçbir geçerli mazeret yokken sebepsiz yere katletmek haramdır. Zira bu işin kolayına kaçmaktır. Böyle bir durumla karşılaşmış kadınların kürtaj olmalarını savunan İslam bilginleri, sözde İslam bilginleri çıkmıştır ve bundan sonra da çıkmaya devam edecektir. Ama bize göre doğru olan görüş masum ve savunmasız o yavrunun, yani insanın yaşama hakkının olduğudur. Tecavüz mağduru o kadın çocuğunu doğurduktan sonra bakmak ve büyütmek istemezse sosyal devlet o çocuğu o kadından alır, her türlü ihtiyacını karşılar, ona bakar ve büyütür. Yahut o yavruyu çocuğu olmayan başka ailelere evlatlık olarak verir, evlatlık olarak verir ve o yavrunun yaşamasını sağlar. Zira o yavrunun tecavüz hadisesinde hiçbir suçu ve günahı yoktur. Dolayısıyla suçu ve günahı olmayan bir canın yok edilmesini savunmak insafla, hakkaniyetle ve adaletle hiçbir şekilde bağdaştırılamaz. Özetle böyle durumlarda öldür ve kurtul, kürtaj ol ve kurtul mantığı kesinlikle doğru değildir. Zira bunun Sözde töre ve namus cinayetlerinin hiçbir farkı yoktur. Tecavüze uğradı diye genç bir kızı veya kadını öldürmek nasıl cinayet ise suçu ve günahı olmayan o çocuğu öldürmek de aynı şekilde cinayettir ve en büyük zulümdür. Diğer taraftan tecavüz eden sapık kişiye verilecek cezanın ne olması gerektiği şu an bizim konumuz değildir. Bir kadına tecavüz eden veya ve mahkeme kararıyla suçu kesinleşen kimseye verilebilecek ceza, en büyük ceza neyse o verilmelidir. Sonuç olarak kürtaj bir cinayettir ve ceninin yaşam hakkı vardır. Kürtaj asla bir doğum kontrol yöntemi değildir. Hanefi mezhebi adına konuşan ve ruh üflenmedi daha gerekçesiyle yüz yirmi günden önce çocuk aldırmanın caiz olduğunu söyleyenlerin tamamı yarım hocalardır, çakma ilahiyatçılardır, din tüccarlarıdır ve hoca müsveddeleridir. Bu şarlatanlar doğru dürüst araştırmadan konuştukları ve böyle uyduruk bir fetva ile insanları yanlış yönlendirdikleri için resmen cinayete iştirak suçu işlemişlerdir. Onların dayandıkları o rivayette uydurmadır. Diğer taraftan bu tür yarım hocalara bakarak karar veren insanlar da ayrıca suçludur. Zira bu konuda Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu ne dediğine bakmak uygun olur. Kanaatimizce Diyanet'in bu konuda vermiş olduğu fetva muteber ve geçerlidir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.